Evet, herkese selamlar. Serbay ben tekrar buradayım. Evet dostlar, bugün çok güzel oyunlarımız var demiştik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Deviriyordum kahve. İlk Doki Doki işte 3 kızın klubuna bakmıştık. Elimiz ayağımız titremişti. Şimdi 10 kare. Ne yapıyorsun? Son karede düşmedikçe, kurtlar kuzuyu yemedikçe, o köylerden çobanlar dönmedikçe. Severiz. Tarz oyunları severiz. Yani küçük çaplı, insanı yormayacak. Telefonda bu tarz oyunları hala oynuyorum. Küçük küçük düşmanlar, küçük küçük. Teşekkür ederiz. Severiz. Burada sesim inşallah çok patlamıyordur. Bakmadım. Bom olmayınca patlıyor çünkü. Bom da yani öyle bom ki. Bum bum bam belim bugu bugu. Oyun şu an ekranı göremiyorum yani. Evet, ritüel diyor, bitirin diyor. Ondan sonra diyor dünyada diyor bu dünyayı diyor şey yapacağız. <clears throat> Amca ne yapacaksan yapma ne olur. Her ne yapıyorsan onu yap. Korku salacak oyun. Şey diyor dünyayı. Ay senin açacağın ortalığında olacağı buydu işte.
Senin yapacağın portala sıçayım. Evet, kontrol edemeyen güçler karanlıktan gelip bütün dünyadaki şeyleri gasp edip falan filan. Bu açılan kapıdan gelen işte underground, underworld, dünyanın altından gizemli yaratıklar. Ve bunlar fethetmek için bütün dünyayı geliyorlar. Ama Imperial, İmparatorluk, Krallık notu diyor, çok geç diyor okudu diyor. Ama bir kişi vardı ki elindeki çük kadar kılıcıyla bu dünyayı korumak ve kurtarmaya gelecek. Evet, bu biz miyiz? Evet. Evet. Tamam. Bu da konuşacağız. Tabii ki de şey yapacağız. Treasure Hunter, yani ödül avcılığı. Şimdi X atak diyor. Ne X lan? K atak diyor. Oh yeah. K, J, L. Bunlar. Hoş. Dur lan, nereye gidiyor? Ne oldu oyuna? Durmuyor. Yine bir şey oldu. Oyun durmuyor. Oyun hata verdi. Allah'ım. Hep gidiyor. Durmuyor. Şimdi çalışıyor normal. Welcome to Tracer. Şimdi L miydi atak? Ne yaşadık ya? Allah'ını seversen. Bu ne abi? Bu ne titreşim?
Şimdi ağır yürüyor. Durmuyor. Bak. Olmamış. Dostlar ne diyorsunuz? Dur. Oyunda bir hata var. Oyunda bir hata var abi. Oyunda bir hata varsa kimse kusura bakmasın. O oyuna bir şans daha veririz. <clears throat> Ama şöyle verelim şansı. Tik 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 tik. Hemen geliyorum. Hemen geldim. Bu neden yaptım? Hem oyun kendine gelsin. Hem de böyle bir joystick takalım. Belki oyun klavyede hortluyordur. Hemen oyunu harcamayalım. Değil mi? Dostlar. Kardeşler. Bir de joystick'le deneyeceğim. Bir hakkın daha var. Lost Castle'cım. Yere bak. Her seferinde oyuna girip böyle sesi mi yapacağız? Tamam. Daha bir girelim. Aynı problem. Hatta şunu da you want to beat this record. Bunu delete diyelim. Baştan bir save. Olabilir. Küçük oyunlarda Bu tarz hatalar makuldür. Amca yine bir ritüelini yapsın. Bir portalın ağzına sıçsın. Titreşimi ekranın inanılmaz kötü yalnız. Ona da bir ayarlardan bakalım. Bakar mısınız? Şimdi yukarıda kaldı. Normal mi? Oyunu göremiyoruz mesela. Sizle alakası yok. Ben de göremiyorum. Amcayı öldürmüştü deminki sahnede. Hadi dostum. Hadi demonlarını salla. Ama yine hata verecek. Şu an onu aldım mesela. O vibe'ı aldım. Hadi ya. Hadi ne olur ya. Hadi ya. Ne çok seviyorlar ya. Her oyunun anlatacak ne çok şeyi var. Aa şimdi tipim değişti. Bak. Abi bu ne ya? Yok dostum bu normal değil bence. Kapat dedim. Ha, save demedim. Bu ne ya?
Mutsuzum. Tabii ki bu tarz oyunları severim. Ha, sığır yakaladı. Yeni köle. İnsan. <laughs> Ah. Ne güzel dedim ki. Ben neredeyim? Ah benim başım. Prison. Al. Görmedim ama şey diyor. Of course. Gönder. Gönder. İşim dışında şu an çok kötü ya. Neymiş? Yani kapat. Oynanmaz. Evet. Son krallığa çok umutluyduk ama kalp atışları eşliğinde kendisini gönderiyoruz. Ne yazık ki oyunda hata var. İki kere denedim. İkisinde de bir de Gamepad'le denedim. Yine olmadı. Olmayınca olmuyor. Devam ediyoruz Game Pass'teki oyunlarla. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bay bay. Ama efekt.